Çayınızın deminin güzel çıkması için önce çayı atıp sıcak suyu sakın üstüne koymayın. Çünkü böyle yaparsanız haşlama olur. Önce sıcak suyumuzu alıyoruz. Tam tersini yapacağız. Daha sonra çayımızı atalım. Bu sayede çayımız daha güzel demlenecek ve yanmayacak. Yavaş yavaş üstünde kapattıktan sonra demini aşağıya verecek. Bu şekilde yapmış olduğumuz çay yirmi dakika sonra içmeye hazır hale gelecek ve çok da lezzetli olacak ve çayınız da kesinlikle yanmayacak. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine emeklerine sağlık diyorum. Afiyet olsun, keyiflerle kalın, hoşça kalın.